Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta modlu diyorum ya, Survival serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ben biraz maden kazdım. Maalesef size gösteremedim. Kamerada bir sıkıntı oldu. Şimdi biraz daha kazacağım. Yani bayağı bir şey toplamayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu bölüm sadece ama sadece maden yapacağız. Şu kazma zaten canı azdı. Kırılana kadar maden yapmayı düşünüyorum. Belki biraz daha yapabiliriz maden. Burada bayağı bir kömür varmış. İşimize yarar. Maden düşersek şey yaparız. Zaten yanımızda çubuk da varmış. Zaten gerekiyor da. Ya bu hemen kırılıyor ya. Allah Allah. Biraz inelim. Var. Demir falan yok mu? Demir, demir. Demir, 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 demir. Aha. Çık çık çık. Şöyle yukarılara çıkalım. Bugün o zaman maden kazmayalım. Bugün yemek arayalım. O zaman bugün plan değişti. 1,5 dakika şeyim varmış. Ama biz yemek ararken bu sırada yemeklerimiz, <laughs> madenlerimiz olsun diye. Ah, ne yaptım? Ne yaptım? <laughs> Ne yaptım ben görmedim. Ha, tamam. Pişmiş koyun eti atmışım 2 tane. Gerekli bir şey. Neden attıysam. Bilerek yapmadım ben, şu toprakları atmak istedim. İyi creeper böyle bakıyor ya. İyi Granny gibi. <laughs> Şimdi şuradan girelim. Hop. Oh. Biliyorsunuz arkadaşlar, bundan önceki bölüm mükemmel bir ev yapmıştık. <laughs> Şunları böyle bir atalım. Şöyle bıraktım. Yemekleri pişirdiğimiz kömürümüzü, yok yemekleri pişirdiğimiz kömürümüzü şey attım ben, ne yaptım? Madenleri şimdilik bu dandik fırında yapacağım. Yemek fırını. Yemek fırını, bu da şimdilik maden fırını. İlerideki bildiğimiz ileri maden fırını sonra yapacağım. Buna olsun. Biz de o sırada yemek arayacağız. Taşım var mı? Yok. O kadar kazdık, o taşlar nereye gitti acaba? <laughs> Aha. Uyuyabilir miyim? Fırtınaysa? Ha, yok, yağmur. Fırtınalarda bildiğiniz üzere arkadaşlar uyuyabiliyoruz. Arkadaşlar ben hemen düzelteyim. Hava durumu açık. Yapamadım. Dur. Yapamadım. Oradan yapmayacağım. O 2 saat olur. Hava durumu açık. Evet. Yapıyoruz. Şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Yani eğer böyle hile kullanmamı istemiyorsanız, mesela şu an envanteri koru kapalı. Şimdi açacağım hatta. Eğer envanteri koru açık olmasını istemiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de şey yaparım. Ona göre envanteri koruyu kapatırım. Bu arada çoğunuz biliyordur ama ben yine de söyleyeyim. Envanteri koru arkadaşlar öldüğümüzde eşyalarımızın gitmesine veya gitmemesine yarıyor. Eğer kapatırsanız gidiyor. Kapatmazsanız gitmiyor. Ama oyuna başlarken kapatılmıyor. Yani kapatılmamış bir şekilde karşınıza çıkıyor. Şimdi ben çok uzattık. Hemen avımıza başlayalım. Şurada bir inek var. Öldürdük. Başka var mı ya? Bu kadar mıydı? Ama evi kaybetmek istemiyorum. Ha, envanter koru açtığımız için zaten. Bu ne? Bu ne? Allah Allah. Ne bu? Bu ne? Ah! Aha. Doğru ya. <laughs> Oyuna arı eklendi. Git sen kime vuruyorsun ya? Oyuna arı eklendi ve onlar da evlerini... Aa, maden evlerini bozunca bize direkt bodoslama dalıyorlardı. Onu unuttum ben. Maden. Gitsem baksam mı ya? Dur, merak ettim. İçinde ne var ne yok bir bakalım. Merak ediyor insan. Ah. 4 tane. Çok ilerleyemem. Zaten. İyi, dandik bir yer. Bir şey çıkmadı. Bunu ileride bakalım. Bu ne? Kırık taş mı? Bakayım bir. Bir şeye bakacağım. Bir şeye bakmam lazım. <laughs> Ya neden yere koydum? Şunu al. Bu arada arkadaşlar. Evet. Oh, demir. Yok, almayacağım. <laughs> Yanında kazma yok. Neden? Aa, kazma gitti. Aa, doğru ya. Arkadaşlar benim kazma kırılmıştı. Ben videosunu çekemediğim maden kayıtında. Kazmamı kırdım. 15 tane demir pişiyor şu an. Yemek bulmamız lazım. Aa, bu yavruymuş. Boşver. Yavrunun içinden çıkmıyor. O yüzden öldürmeyeceğim. Aa, sarmaşık falan hareket ediyor. Ben Shader'da olduğumu unuttum ya. Bir garip geliyordu oyun böyle. İlk Shader'a <laughs> başladığımda oyun bana çok garip geldi. Yani çok güzel geldi aslında. Aa, çok güzel yer var burada. Çok güzel geldi. Ondan sonra aslında garip geldi. Garipsedim. Nasıl oyun bu garip falan diye düşündüm. Ondan sonra alıştım.
Yani artık öyle çok da garip gelmiyor bana. Bu arada videolarda sesim çıkmıyorsa yorumlara yazın. <laughs> Ben bakıyorum ama siz yine de yazın. <laughs> Şunları öldürelim. Tamam, şunu da koy. Uyur belki. Sokak kedisi, sokak köpeği falan varsa <laughs> uyur. Oyunda kediyle köpek var ama sokakta gezinmiyorlar. Çünkü oyunda şu an sokak yok. Yani insanların yaşadığı bir yer yok. Sadece ben yaşıyorum. <laughs> Ona da sokak denilmez yani. Bir yaşam olacak ki orada yaşayan insanların bulunduğu yere sokak denilsin. Neden bu kadar bilimsel? Çok bilimsel konuşmuş gibi hissettim. Aslında öyle bir şey yapmadım ama. Şunları da alalım. Bol bol yemek şey yapalım. Bularım. Bularım. Bularım ne ya? Ben Türkçe benden bu kadar. Hemen şöyle saati sabah olarak ayarlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar yorumları yazın. Ben ona göre hile kullanır veya kullanmam. Şimdi. Aa, yavrusu varmış. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Özür dileyip <laughs> adamın ebeveyni öldürdük. Ebeveynini öldürdük. Sonra özür dileyip gittik. Allah Allah ya. Ne kadar kötü biriyiz biz ya. Ben kendime bir anda sinirlendim. Gereksiz bir şekilde. Evet. Gidelim. Burada hayvan bulalım. Umarım buluruz ya. Şunu. Bir tane tavuğumuz da oldu. Bu ne? Ha, bu mantar. Ağaç kadar mantar olmuş artık. Eşek kadar adam olmuş derler. Ağaç kadar mantar olmuş herhalde. Onlar da öyle diyordur. Güzel saçmaladım. Yalnız burada hiç hayvan yok mu ya? Ne oldu ya? Allah Allah. Bir saçma oldu. Aha. Bu muydu? İyi, tahta hiçbir eşya kullanmayacağım bundan sonra. Nefret ettim yani. Tabii dur bir. Benim yanımda crafting table var. Bir tane odun falan. Odun değil de taş. Ya kazamıyorum ki. Gerçekten artık demir eşyaları yapmamız gerek. Şimdi şu crafting table'ı alalım. Koy. Bir de şunu al. İki tane kılıç yaptım. Çünkü tahta çok çabuk kırılıyor ve bizim bayağı bir yemek bulacağız da öldüreceğiz. Oho. Vah domuz. Ne yapalım? Öldüreceğiz. Şu rengi hiç hoşuma gitmiyor ya şu tahtanın. Kahverengi iyi, iç karartıcı. Minecraft'taki Nether gibi. Nether da öyle. <laughs> O yüzden ben Minecraft oynarken fazla Nether'a girmiyorum yani. Mecbur olmadıkça.
Nasıl ya? Ağaç kabuğuymuş. Bu neden kırmızı? Ben mi fark etmedim? Diğerinden başka yerlerde bu. Olabilir. Ağaç çiçeği. Olsun. Ne yapayım ben ağaç çiçeğini ya? Hiçbir işe yaramıyor. Toprakla yapılabilen tek craft neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Toprakla yapılabilen tek craft bir tane toprak. Yani çok gereksiz. Acayip gereksiz. Fakir vs zengin oynuyorsan, fakir çıktıysa sen şansına, sen fakir olacaksın. Topraktan ev yaparsan daha sağlam olsun diye belki kullanabilirsin. Ama öyle bir şey yapmadığımız için, ki onu az kişi yapıyor. Ne gerek var? Tabii bir iki tane aldım orada. Olsun. Almış olalım. Sırf aldığımız için şey yaptım. 3 bölümde 5 level olmuş. İyi. Aa. Vay vay. Gel. Oo, bu ne? Bir yere geldik ha. Her neyse. Arka plandan da, arka plan diyorum ya hep. Arkadan da sesler gelebilir. Arkadan önden artık neredeyse. Sesler gelebilir. Şaşırmayın diyeyim ben. Kusura bakmayın. Hep böyle diyorum. Her videoda bunu en az bir kez demişimdir. Oh. Ama nasıl öyle oluyor ya? Burada ev yapsam mı? Alalım. Neyse. Bunlar da pancar. Yok pancar diyorum ya. Mantar. Şey yaparız. Zehir gibi. Şuna baksana. Zehir gibi. Evet. Biz bir ölelim. Bir ölelim <laughs> nasıl bir cümle ya. Boğulalım. Eve dönelim. Biz yemek topladık. 6 tane domuz eti, 3 tane koyun eti, bir tane şey eti. Ya gayet iyi. Hatta 8 tane derimiz var. Zırh da yaparız kendimize. Ha dur, demirden zırh yapabiliriz belki. Fazladan kalabilir. Çünkü 15 tane topladım. Yeter diye düşünüyorum. Hemen ölelim. Ve öldük. Envanteri koruyu açmıştım değil mi ben? Vampir İstanbul oldu. Vampir mi? Garip. Arkadaşlar skinim böyle olduğu için ben de o ismi koydum. Tamam mı? Skinim vampire dön. <laughs> Oyunun bakına baksanıza çok saçma bir bu. Oh, olmuş bunlar. Gidelim crafting table'a. Şöyle bir demir kazmamızı yaptık.
Demir kılıcımızı yapalım. Ne oldu? Neden olmadı? Allah Allah. Ha, demir baltamızı yapalım. Demir kürek yapalım. Ve demir. Bir tane çubuk lazım ya. Sadece bir çubuk 1 lira gibi bir şey oldu. Şimdi o 19 tane şey varmış bu. Bakın ben bir şey. Odunum var mı? Bunları da alalım. Odun. Ya şunda var mı? Bunda yok. Aa, var. Okey. Bu gibi değil de şuna koyacağım. Bir tane varmış sadece. Şunları şey yapalım. Çarşı. Çarşı mı? Çok kötü. Biliyorum. Kova yapalım. Ne olur ne olmaz. Gerekir. Bu ne? Deri ceket yapalım. Demirini yapacağımı düşünmüştüm ama öyle olmadı. Gereksiz eşyalarımı şöyle atayım ya, direkt yok olsun yani. Gereksiz eşyalarımı boşuna şu gerekli. Şunu da bunu da buraya bırakalım. Şimdi şunları da atalım ya. Ne yapacağım ben bunları? Şimdi evet. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bu videoluk da benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Söyleyemedim bu arada.